Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sekizinci sınıf öğrencisi olarak sekizinci sınıf Fen Bilimleri Mevsimler ve İklim ünitesinin mevsimlerin oluşumu ve rüzgarların oluşumu konularını bugün sizlere anlatacağım. Öncelikle direkt ben konuya girmek istiyorum. Bir de bir şey söyleyeceğim hemen. L G S'de bu üniteden en az beş soru çıkmasını bekliyorum ben arkadaşlar. O yüzden iyi çalışılması gereken bir konu. Öncelikle dünyamızı bir inceleyelim arkadaşlar. Dünyamız yuvarlak değildir. Tam yuvarlak değildir. Geoid şeklindedir arkadaşlar. Ve, e, bu geoid şeklinde elips bir yörüngede dolanmaktadır. Bunu unutmuyoruz. yirmi bir Aralık'ta arkadaşlar dünyamızın üst tarafı, şu gördüğünüz yarım bir dairelik bir yer. Burası kuzey yarımküredir arkadaşlar. Ve, e, yirmi bir Haziran'da arkadaşlar buraya yengeç dönencesine güneş ışınları dik geliyor. Güney yarımkürede dünyanın diğer tabakası, diğer alt tabakası ekvatordan altı. yirmi bir Aralık'ta da Oğlak dönencesine güneş ışınları dik geliyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz. Bir önemli konu da eksen eğikliği arkadaşlar. Eksen eğikliği, e, açısı yirmi üç buçuk derece olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Ve eksen eğikliği gerçekten de çok önemli arkadaşlar. Şimdi şöyle bir üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Direkt ben yirmi bir Aralık'tan başlıyorum. yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımküre güneş ışınları eğik geliyor arkadaşlar. Güney yarımküreye de dik geliyor. Bu sebebiyle arkadaşlar güney yarımkürede yaz yaşanıyor yirmi bir Aralık tarihinde. Şöyle yazalım. Güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede kış yaşanır arkadaşlar yirmi bir Aralık tarihinde, bunu unutmuyoruz. yirmi bir Haziran tarihinde de bunun tam tersi. Güney yarımkürede kış, kuzey yarımkürede de yaz. Zaten burada hepsi yazıyor arkadaşlar. yirmi bir Mart'a gelirsek bu ekinoks tarihimiz arkadaşlar. Ekinoks tarihinde tüm dünyada gece gündüz eşitliği vardır arkadaşlar. Ve güneş ışınları ekvator bölgesine dik geliyor, bunu unutmayalım. yirmi üç Eylül'de aynı şekilde gece gündüz eşitliği vardır ve ekvatora dik gelir ışınlar. Hemen şöyle boşluk doldurmamız vardı. Ben bunları doldurdum fazla zaman almasın diye. Çünkü bunları biliyoruz. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış. yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz. yirmi bir Mart'ta kuzey yarımkürede ilkbahar ve ekinoks tarihi arkadaşlar, bunu unutmuyoruz. Bunlar da gün dönümü tarihi. yirmi üç Eylül'de de kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar yaşanıyor. Önemli bir notumuz var. Ekinoks tarihlerinde, bu ekinoks tarihleri yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart.
Tüm dünyada gece ve gündüz eşit olur. Yani ekinoksun bir tanımını yazmışız buraya. Tüm dünyada gece ve gündüz eşitliği demektir ekinoks tarihi. Hemen arka sayfamıza geçelim. Burada rüzgarların oluşumundan önce hemen şurada bir gece gündüzler şeyi var. E, boşluk doldurması. yirmi bir Aralık tarihinde arkadaşlar kuzey yarımkürede gündüzler kısadır ve geceler de uzundur. En uzun gece yaşanır arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede. Güney yarımkürede ise e, geceler kısadır. En uzun gündüz yaşanır güney yarımkürede. yirmi bir Haziran'a bakacak olursak kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa da gece yaşanır. Güney yarımkürede tam tersi, gündüzler kısadır, geceler de uzundur. yirmi üç Eylül'de tüm dünyada gece gündüz eşitliği olur arkadaşlar. yirmi bir Mart'ta ise aynı şekilde gece gündüz eşitliği olur. Şimdi rüzgarların oluşumuna geçelim. Rüzgarların oluşumu biliyorsunuz yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur arkadaşlar. Biliyorsunuz yüksek basınç alanında hava soğuktur arkadaşlar ve hava açıktır. Bakın değişik olarak hava açık, yağmur görülme ihtimali yok ve e, soğuktur arkadaşlar hava. Böyle bu şekilde hava sıcaklıklarından dolayı farka çıkar bunlar. Hemen şöyle bir e, bakın arkadaşlar, bu önemli, sorularda da çıkıyor. Rüzgar aşağı doğru gittiği için alçaltıcı hava hareketi, şöyle deniri siliyoruz, görülür yazıyoruz. Burada ise hava yükseldiği için yükseltici hava hareketi görülüyor arkadaşlar ve bu alanımız alçak basınç alanı olarak görülüyor ve burada yağış yağma ihtimali fazla, artı bulut oluşuyor ve burada hava sıcak arkadaşlar. Bunlar ters orantılı, unutmuyoruz. Burada hava soğuk, hava açık, hava sıcak, hava yağmurlu olabilir. Şimdi burada bir notumuz var. Alçak basınç oluşan yerde bulutlar oluşur dediğimiz gibi ters bir orantı var. Ve hava sıcaktır. Yüksek basınç alanında yerde hava soğuktur. Bu bölgede güneş açar. Burada bir ters orantı var. Bir burada önemli bir notumuz var. Hemen bakıyoruz. Rüzgarın yönü yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. Bu sorularda artık klasik çıkıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bir de burada e, yine mevsimlerin oluşumuyla ilgili bir notumuz var. yirmi bir Haziran'dan sonra kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya başlar. Bakın yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzünü yaşıyor burası. yirmi bir Haziran'dan sonra bunlar düşüyor, düşüyor, düşüyor. En uzun gece yaşanıyor arkadaşlar. Aynı şekilde yirmi bir Aralık'ta Aralık'tan sonra Güney yarımkürede arkadaşlar bunu unutmuyoruz. Gündüzler Gündüzler kısalmaya başlar. Bu önemli arkadaşlar. Gündüzler en tepede oluyor. Ondan sonraki günler azalışa geçiyor. Benim anlatacağım bölüm bu kadardı arkadaşlar. Ee, hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Yine bu konuya iyi çalışın arkadaşlar. Özetlerimiz var zaten herkesin elinde. Ee, bir dahaki videolarda daha güzel bir e, içerik ve daha güzel bir ortam için e, abone olup like atmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.